Ay silah yok burada. Bu ne? Tamam M4 of, en sevdiğim. Kardeşim killerimi alabilir miyim? Killerimi bir alabilir miyim? Killerimi çalmayın. Yumurta var, boost basıyor. Ama çok az. Çatıda adam var. Önümde adam var.
Yumurta mı?
Canım yok.
Aynen. Abla bir SS'im var.
Çok az canı. Sen de mi düştün? İşte mermi sıkıntısı var, tamam mı?
Hı hı.
Loot çok kötü. Bu arada Galata Kulesi de burada. O kadar hoşuma gitti ki.
Galata iyi ya. Asansör eklenmiş filan.
Galata'ya onu daha bakamadım. Çatıya indim. Tamam, UMP ile indim. Güzel.
Ben neyleydim? Uzi Allah'ım.
Tamam. Nak 1. Güvenli diyor. Bu ne?
Bot.
Hayır, bölge güvenli diyor ya. Neye istinaden öyle diyor acaba?
Hı hı. Abla naklerim geldi buraya.
Onu da düşürdüm. Onu da düşürdüm tatlım. Burası güvenli dediğine göre galiba burası temiz.
Tamam.
Şu ortadaki...
Kimse yok herhalde.
Oy. Bu ne? Bana bir şey verdi. Dur bakayım.
Bu ne?
Ah be, AFK kalmış arkadaşı. Lan. Bak bir sürü yumurta falan fişman. Nelerim var kardeşim? UMP, kar98.
Aynen buggy geldi. Üste çıktı.
Hayır hayır, üste çıkmadı. Ve öldü.
Ana.
Bu ne? Dur. Bu ne? Ha, şey buldum. Spider-Man. Famas gelmiş tabi.
Aa bende de bu ne?
Lan lan lan, kilim gidiyor.
Aa ben de bulmuşum.
Şunun daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Mücadele diyor. Ha, halen bu düşmana karşı devam eden. Ha. Galiba VS'ye mi çağırıyorum burada? VS'ye gel bot mu diyorsun ona?
<laughs>
<laughs> Şimdi dur. Şunu daha kullanamadık tam verimli olarak. Şuraya atsam. Hadi bakayım. Bu güzelmiş. Tamam. Başka yumurta kullanalım. Tamam. Yumurta çok az boost veriyor.
Az veriyor.
M4'üm yok. Başka ne varmış? Şu ne? Lan! Ay! Kız bu ne?
Ne oldu abla?
At oldum.
E at.
Lan bu ne?
Ha, onu diyecektim. Nasıl?
Lan dur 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 frenle.
<laughs>
Gel gel. Bakayım seni alabiliyor mu? Lan sallama öyle sağını solunu.
Bakayım.
Bin falan diyor mu? Ne diyor?
Bindim. Bindim.
Şimdi takviye zıpla. Lan bu ne?
<laughs>
<laughs>
Oha, bayağı hızlı gidiyor.
Oha! Bayağı hızlı. Takviye diyor.
Aha bot.
Ezebiliyoruz mu? Ezebiliyoruz mu?
Bilmiyorum.
Nasıl?
<laughs>
Niye ezemedik? Aa. Çık yok. Çık yok.
Ben çıktım.
Çık yok. Nasıl çıkacağım?
Nasıl?
Kız çık yok.
Ben de çıktı. <laughs> Allah.
Ha, çık var.
Help.
Lan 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 çık var. Ama şeyde.
Bug'da.
Hayır hayır, tuşlar üst üste.
Ya bot böyle de taramazsın ya.
Tuşlar üst üste. Dur dur. <laughs> Ya.
Abla.
Dur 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 dur. Lan var ya. Lan böyle bir şey yok.
Lan. <laughs>
Ya çok özür dilerim Zeyno.
Yok abla, önemli değil ya.
Benim çık butonuyla, tamam mı? Atın şey butonu.
He, üst üste gelmiş değil mi?
Keşke botu vursaydın ya. Bir şey söyleyeyim mi? Kaç kilometre hıza ulaşıyor bu? Şu an 80 kilometre. Takviye dedi.
Oy, bayağı hızlı gidiyor.
120 kilometre mi? Hacı. Oo, hacker. Hackerlese. Koş oğlum. Hadi aslanım. Yaparsın sen.
<laughs> Canı gidiyor mu abla ona ateş edince? Gidiyor değil mi?
Evet evet, canı biraz hasarlı. Top gibi düşün. Topun çantadaki hasarını görebiliyorsun ya çantayı açtığın zaman.
Hı hı.
Aa bu ne? Kız kulesi mi?
Aa, oha.
Gördün mü mevzuyu? Aa, bak bak yürüyüşe bak. Az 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 yürüyüşe bak.
<laughs>
<laughs> Lan dur şimdi bir şey var burada. Oraya gitsem adam var mıdır? Ya da ne var orada? Çok merak ettim şu anda. Hacım biraz yüz bakalım.
Filan oluyor mu acaba?
İşte onu merak ettiğim için gitmeye çalışıyorum şu anda. Kız Kulesi'nin tadilata girmiş hali yalnız. <laughs> Orijinal bir şey olmamış.
Aynen.
Etrafını falan çevirmişler baksana. Map'te neden gözükmüyor? Map'te gözükmüyor.
Bence bir şey yok abla burada.
Bilmiyorum, bakacağım. Tamam çıktık. Okey. Adam var mı? Dur. Oha baksana Arnavut kaldırım bile yapmışlar.
<laughs>
Çok orijinal. Uçarak tepesine falan düşüp bakmak lazım aslında öldüğünde. Şimdi ne yapacağız? Şu taraf daha yakın. Alan büyük bir kısmı da o tarafta. Karşıya geçeyim. Oradan devam edeyim. Çok eğlenceli değil mi ya? Bayıldım ben.
Suda yüzüyor mu acaba? Evet.
Evet evet.
<laughs> Hatta şey gibi mi oluyor abla? Çantana mı alıyorsun onu? Top gibi.
Evet evet evet, çantanı alıyorsun. Sen göremiyorsun tabii şu anda. Dans eden aslanmış bu arada.
Hı hı.
At ne ya? At ne la?
At.
Dans eden aslan gibi aslan. Bak bir şey söyleyeceğim. Hazır buraya kadar gelmişken Galata Kulesi'ne gidelim. Oradaki yeniliği de bir görelim. Evet.
Ha, ne yapacağız şimdi? Yukarı gideceğiz kardeş. Çağır bakayım, bu 6'da bu 5'te. Ha, bizi bekleyen sürprizler var mı? Bunu da çağır. Selamünaleyküm. Kat seç. En üstte götür bizi kardeş. Ya adam varsa. Tamam. Lan lan dur, dışarı çıkacağım ya. Hacım ne yapıyorsun? Tamam güzel. Bu iyi olmuş. Tabii ki şeyi bana bırakacaklarını düşünmüyordum, fişeği. Burada fişek için ne canlar yanmış. Aslan şu an daha çok eğlenceli geliyor bana. Gidiyorum. Oy maviye bak. 4 kişi birden aynı yerde. Gençler selamünaleyküm. Bir alamet geliyor size karşı. Hop. Allah. Merhaba. Beni vurmayın. <laughs> Ay burada da adam var. Hop. Hop. Ay orada da aslan var. Kardeş gel. Gel gel birlikte gezelim. Bu beni vuracak. <laughs> Lan çok eğlenceli. Dur bakayım. Şimdi burada ne var? DP var. Orada KNT var. Bende M2 var. Böyle bir Scarlet'e geçiş yapabilir miyim hacım? Ay o ne? Ah be. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar nereden çıktı? O atta beraberler miydi acaba?
Aa, aynen abla olabilir.
4 kişi binebiliyor mu?
İki kişi binebiliyor galiba. Dört değil de.
Maçım çöp oldu. Tamam şu merdiveni atarsam kendimi sıkıntı gibi olacak. Lan silah yok burada.
Silah yok ama. Helal lan. Silah yok ki. Aa, biri daha indi.
Yayı aldınız mı? Gel.
Silah yok ya.
Ya işte bu kötü abi, tamam mı?
Allah'ım.
Koy yani, silah koy, tamam mı? Buraya silah koy. Yani silah koy buraya. Fişek burada. Aa, 2 tane fişek bulmuş. Bunu almış.
Ha. Oy canıma bak.
Adam var. Kardeşim. Sen var iki tane fişek bulmak ve atmamak. Ayıp.
I got supplies.
Tahliyesi bile var.
M2 ile sıkıyorlardı abla. İkizler tarafından.
Tamam sıksınlar. Şu fişekleri biz bir atalım. Helal size be. İşte bu be.
Marked a location.
M4 getirmiş.
Çok iyisin.
Soldakini baydım.
Çok iyisin kızım.
Taha.
Evet Talha'cığım. Evet Talha'cığım.
Bunlarda vardır aslan.
Ha, hep bize mi yapacaksınız böyle? Ha? Hep biz mi aşağılarda olacağız? Yenge sen. Gel bakayım kardeşim. Sen de aslan var mı?
Sanki info veriyordu o ha.
Ha, aslan yok bunda. Şey var. Hop. Kardeşim. Şuraya bir çıkabilir miyim ki?
Aa, aha. Hayır.
Nerede o? Abi güvenli niye diyorsun o zaman?
Watch out.
Abla yeni indiler, yeni indiler.
Watch out.
Yok.
Temiz. Taha'cığım.
Awesome.
Helal. Yukarıya fırladım ha. Yere de düşmedim.
Sana dedim ama.
Of.
Arabik. Sana dedim. Dedim ben de dedim mahfeme var dedim. Bana yumurta lazım ya biraz protein.
<laughs> Şunun koşmasına bak. <laughs>
Kardeşim bir alamet geliyor.
Aha. Aa, vallahi bir mermi gideydi ya.
<laughs> Selamünaleyküm. Okey. Buradasın. Ay burada adam var. Çatıda.
Ana öldüler.
Öldü. Sandıklar ne?
Aa, üst seviye takip sandığı diyor.
Normal takip sandığı diyor. Kullan. Çantada yer mi yok? Dur dur yanlış oldu.
Ama ben almışım. Kullan dedim.
Kullan. Bu ne şimdi?
Ayakta kullan diyor. Ne yapıyor bu?
Ha, loot veriyor. Aa, loot veriyor. Bak şimdi kardeşim.
Oo, yumurta verdi.
Yumurta mı verdi?
M4 verdi.
Oha bak bak bak, scope açınca yakınlaştırıyor ha.
Aynen.
O çok güzel attım. Dur dur olmadı. Ver kardeşim şu okları bana. Çantada yer yok diyor ya. Dur. Bak baba bastı. Hassasiyeti çok kötü ama. Ayarlanması lazım. Aha geliyor.
Aha araba geldi. Aa niye bir şey olmadı? Hı hı.
Şöyle. Ah be. Ah be kardeşim.
Yattı bak, yatarak tarayacak. <laughs> Nereden sıkıyor?
Nereden sıkıyor? Aha.
Arkada var.
Bunlar kendi arasında fight'a mı girdi? Bunlar fight'a girdi.
Ya aa onlara aslan geldi.
Watch out!
<laughs> Arkalarından koşuyor.
Biz de aslan olup gitmemiz yok mu oraya? Dur bakayım şu arkaya. Ha canım.
Abla abla aha, yatıyor orada, yatıyor.
Marked a location.
Bak tam infomda. Ağacın arkasında.
Help!
Ne? Ne? Ben hiç bunun sesini almadım.
Arkada smoke var.
Watch out!
Biri şuradan koşuyor abla. Tam bu kayada.
Marked a location.
Bak birisi.
Ha, biri öldü. İkisi kaldı. Aha.
Böyle de çalmazsın. Lan öteki de uyanmış. Sen bir yat aşağı.
Uyandırmış.
Helal kızım sana be.
Anam. Öldü. <laughs>
<laughs> Helal helal. Elinize sağlık. Güzeldi. Mod çok eğlenceli değil mi? Ben çok beğendim.
Evet. At hele.
At değil o, aslan aslan.
At değil aslan pardon.
Aslan.
<laughs> Dur bineyim şuna.
Siz de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir like atıp bir yorum atıp kanala da abone değilseniz bir abone olursanız çok mutlu olurum.